Selin delirme, delirme, delirme.
Ya çekil şuradan be. Bak seni uyarıyorum şu an çok sinirliyim, her şeyi yaparım. Çekil.
Ya kızım sen en son kırgındın, duygusaldın. Hangi ara böyle hırçınlaştın ya?
Sabah sinirli uyandım. Ya çekil şuradan mavi sala. Sen o kızı doğum gününe getirdin, artık hiç olurun yok senin.
Ya tamam hata yaptım. Ama iç yüzünü bilmiyordum.
Ne oldu? Demin çok efendiydin, bir artistin. Ne bu haller şimdi?
Hala öyleyim.
Çekil şuradan bak. Çekil. Benden bak bitti.
Selin ayıp et. Aa! Oo!
Oh canıma değsin.
Aa, bacağım! Aa! Aa, anam! Ah! Ah anam!
Ne yaptım ya? Ne oldu?
Ay! Anam!
Neren acıyor? Ne oldu?
Buram acıyor. Buram acıyor. Gel buraya, kıyamazsın sen bana.
Ya terbiyesiz.
Kurtulamazsın benden.
Ya bırak terbiyesiz. Mert oğlum domuzu bırak.
Oo, kıyamazsın sen bana, kıyamazsın.
Bırak.
Selin! Selin koşturma beni! Selin nereye gidiyorsun?
Senin olmadığın bir yere.
Kızım delirdin mi, kaybolacaksın.
Sana maruz kalmaktan iyidir. Beni rahat bırak.
Ha dizimi kıramadığın için mi kızgınsın böyle?
Senden nefret ediyorum. Ya insanlık yapıp yardımına geldim. Adi numaracı.
Tamam hadi dediğin olsun, gel. Gel döneceğiz, gel.
Sana inanmıyorum ve gidiyorum.
Yemezler.
Çok acıyor.
Selin? Selin iyi misin?
Dokunma bana.
Tamam kendi kalk o zaman.
Kalkarım. Ya, kalkamıyorum. Yardım etsene. Ne bakıyorsun?
Sırtımı alırım ama.
Yok sırt mırt. Git. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya buradan bakınca hiç öyle görünmüyorsun da.
Git dedim.
İyi gidiyorum. Ha buralarda yaban domuzu olur. Dikkat et.
Ne domuz?
Hiç endişelenme ya, seninle aynı cinsten. İyi anlaşırsınız. Bay bay.
Aliş. Ya sen beni burada bırakmasan olur mu? Ha?
Emin misin?
Hadi gel yardım et. Bak kalkamıyorum.
Sırtı alırım.
Sana mecbur kalmaktan nefret ediyorum.
<clears throat> Gel bakalım. Ne oldu şimdi? Ne gülüyorsun?
Yük hayvanına benziyorsun.